Aziz dizisinin kadrosuna katılan İmane Elbani'den alkışlanacak davranış. Eşi Murat Yıldırım'la aynı dizide rol almaya hazırlanan güzel oyuncu İmane Elbani'den para teklifini kabul etmedi, kendi bütçesinin kimsesiz çocuklara verilmesini istedi. Murat Yıldırım neler söyledi? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu, dizide oynayacağı süre boyunca elde edeceği geliri bağışlayarak çocuklar konusunda ne kadar hassas ve duyarlı olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım, eşi İman Elbani'nin doğum gününü, "Hep sen gibi birini istedim ben, seni bulunca sen gibi kimsenin olamayacağını bildim. İyi ki doğdun sevgilim, iyi ki varsın," sözleriyle kutladı. Show T V'nin yeni dizisi Aziz'de rol alan Murat Yıldırım, iki bin on altıda İman Elbani ile hayatını birleştirmişti. Mutlu evlilikleri süren çiftten Elbani, yirmi iki Ekim'de otuz dokuz yaşına bastı. Soluğu Kapadokya'da alan ikiliden Yıldırım, eşinin doğum gününü sosyal medyadan kutladı. Eşiyle balon turu yapan ünlü oyuncu, o anları Instagram'dan yayınladı. Murat Yıldırım, gönderisine, "Hep sen gibi birini istedim ben, seni bulunca sen gibi kimsenin olamayacağını bildim. İyi ki doğdun sevgilim, iyi ki varsın." Sözlerini not düştü. Eşinin paylaşımının ardından pastasını üflerken çekilen videoyu yayınlayan İman Elbani ise şu ifadeleri kullandı: "Bebeğim, bana mutlu ve güzel bir doğum günü dilediğin için teşekkür ederim. Beni özel hissettirmek için zaman ayıran herkese teşekkür ederim. Her yerdeki güzel hayranlara çok teşekkürler, günümü harika bir gün haline getirdiğiniz için teşekkür ederim. Kalbimin derinliklerinden, sana, sevgili kocam, sürekli verdiğin için teşekkürler. Ayrıca doğum günümü ailemden, arkadaşlarımdan ve hayranlarımdan karşılayan herkese en içten teşekkürlerimi sunuyor, bu yüksek duygu ve hisler için teşekkür ediyor, herkese uzun ömür ve kalıcı mutluluklar diliyorum." Dedi. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.